Ya, çok güzel şeyler oldu mu? Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte online sipariş ettiğim paketleri açacağız. Uzun zamandır bunların gelmesini bekliyordum ve sonunda geldiler. O zaman hadi açalım. Bu arada TikTok'umu ve Instagram'ı takip etmeyi unutmayın. İlk önce bu büyük paketi açacağım. O zaman açalım. Gerçekten çok merak ediyorum. Bunun içinde çok fazla eşyalar var. O zaman açıyorum. Evet, açtık. İlk elime ne gelirse onu açacağım. <gasps> Çok güzel şeyler var arkadaşlar. Bunları bu arada Shein'den sipariş verdim. Çok güzel, çok uygun fiyatlılardı. Umarım küçük gelmez.
Küçük değil.
Küçük olmaz mı? Yok, sanki biraz küçük gelir. Küçük gelirse de başka birilerine veririm. Böyle. Böyle burada da bir fermuarı var. Biraz bunu serin havalarda giyerim. Yağmur falan yağarsa dışarıda böyle. Bence çok güzel. Bu çok hoşuma gitti. Böyle kırmızılı beyazlı. İkinci olarak zaten gördüğünüz böyle bir bere var. Açalım bunu da. Evet, şöyle rock yazılan beyaz bir bere var. Tam kafama göre almışlar. <laughs> Güzel mi oldu?
Evet.
Bunu da artık böyle giyerim. Bence çok güzel ve çok tatlı. Üçüncü paketime. Oo, şurada bir şort mu? Bu arada çok güzel paketlemişler bunları böyle açılan. <gasps> Çok güzel bir şort gelmiş. Beyaz bir renk. Sanki biraz bol. Giyerim bunu da. Zaten yaz geldi. Bir sonraki şu iki tane pembe var. Şunları açacağım. Umarım hepsi üzerime güzel olur. Ya bu çok küçük değil mi? Bu çok küçük arkadaşlar. Diğerine bakalım. Bu arada bunları geri verebiliyoruz, iade edebiliyoruz. Bunlar sanki bir tık küçükler. O zaman bir sonraki tararara. Bu bir set halinde. Alt üst. Böyle. Burada bir üst var. Bu böyle. Ha, şöyle. Şöyle bir üst. Yine. <gasps> Şunun altı çok güzel. Ve burada da kemeri var arkadaşlar. Şöyle. Bence çok tatlı. Bir sonraki. <gasps> Wow, bu ama çok güzel. Gerçekten çok tatlı ve çok güzel. Üzerinde no photos please yazıyor. Evet, bakalım bitti mi? Hayır. Umarım bunlar da bana küçük gelmez. Çok güzel ve çok tatlı bence. Şuna bakar mısınız? Çok güzel. Kollarında da yazılar var. Ha, şurada bir yazı var. Bakalım bitti mi? Evet, bitmiş. Evet arkadaşlar, bunları zaten denediğimde göreceksiniz. Instagram'da olacak. O zaman hangi paketi açsak? Evet arkadaşlar, bunu açacağım. Bunu açacağım.
Ay, hadi gel. Arkadaşlar bu böyle altında yeşil çaylı yüz köpüğü. Ben yüzüm acayip kuru bir cildim olduğu için normal sabunlar benim yüzüme daha da kuru yapıyor. O yüzden ben de böyle yüz köpüğü aldım. Bu da yüzü yumuşatıyor. Açalım mı? Açalım. Ama çok güzel değil mi? Altında yeşil çayı da görebiliyoruz. Belki göstereyim. Hadi sıkalım. Şöyle. Yeşil çay gibi kokuyor o kadar. <laughs> Ve nemlendirici gibi kokuyor. Ve şurada da bir kart çıktı. Hangisiyle devam etsek? Bununla devam edelim. O zaman bunu açalım. Şöyle. Acayip heyecanlıyım. Hadi. <gasps> Nivea'nın böyle blackberry'li bir dudak nemlendiricisi. Şöyle açalım. Bakın. <gasps> Çok güzel rengi var. Şuna bakar mısınız? Çok mu fazla rengi var?
Evet.
Ama çok güzel kokuyor. Yemek istiyorum. Açım.
Oruçsun tabii.
<laughs> Ve son paketimizi de açalım. Ay. Çok güzel şeyler var. Aa, içinde bir yüz maskesi hediye etmişler. Göz maskesi daha doğrusu. Ve yüz fırçası. Evet.
Yüz yıkama fırçası.
Yüz yıkama fırçası. Bunu da açalım. Bakalım nasıl. Çok yumuşak bu tarafı. Şuna da bakalım. Zaten bende bunun makinelisi vardı işte böyle çalışanı. Ben de bir tane bundan almak istedim. Bu da çok güzel. Galiba bu yüz köpüğümüzü sürdüğümüz bir taraf. Bu da yüz jelimi. O zaman içinde de bir tane bundan vermişler. Bu ne? Bu galiba bir toka. Evet. Saçımızı bağlamak için bir tane. O bu çok büyük. Ve bunu açalım bakalım. Şu çok tatlı. Yüzümüzü yıkarken bu bana zaten gerekliydi. İyi ki gelmiş. Oldu mu? <laughs> Çok komik oldu. Evet. Ve bir tane de daha kart var. Çok teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, bugünlük videom bu kadardı. Eğer bu tarz videonun daha gelmesini istiyorsanız like atmayı, kanalıma abone olup yorum yazmayı unutmayın. Ayrıca TikTok ve Instagram'dan da takip edebilirsiniz beni. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. 3, 2, 1. Herkese merhaba arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. 3, 3, 2, 1. Evet arkadaşlar. Bu kadar yok. Ne desem? Daha sonuna geldim. Olmadı mı? Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olup bana destek olmayı yok. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.